Dünya yeni bir nizam içerisinde Kanada, Amerika Birleşik Devletleri, Meksika olarak buluşup Kuzey Amerika Birliği'ni kurarken 12 Avrupa Devleti Birleşik Avrupa Devleti'ne giderken Sovyet Rusya'nın kabileler şeklinde küçük devletlere doğru yönlendirilip parçalanmasının bir manası olsa gerektir. Türkiye'nin 921 yıldan beri birlikte yaşayan insanları parçalayarak, bölerek Türkiye'yi daha da küçültmek istemelerin bir manası olsa gerektir. Gelecekte ve 21. yüzyılda kucaklamakla şeref duyduğumuz ve Cenab-ı Allah'ın bir lütfu olarak karşıladığımız birinci merhale olarak da Türk Birliği olarak düşündüğümüz bir gerçeği bugünden köreltebilmek için Türkiye üzerinde oynanan oyunları anlamak gerekmektedir. Bütün bunların olduğu bir Türkiye'de, eğer Türkiye'de hiç kimse bir şey diyemiyorsa, Türk milliyetçiler olarak gelin bugün Mersin'de hep beraber bir şey söyleyelim. Ve diyelim ki, Cumhuriyet'in ilanının 69. yılındayız. Yıl 1992. 21. yüzyılın eşiğindeyiz. 21. yüzyılın Türk yüzyılı olmasını istiyor isek, gelin hep beraber haykıralım. Cumhuriyet'in 100. yılında, 2023 yılında lider Türkiye olarak Türkiye'yi alkışlayalım.